Rüzgara göre ayarladım kaptan.
Ay!
Ananı avradını sikeyim.
Çarptık.
Buraya bunu kim koydu?
Kaptan amına koydun gemini.
Allah Allah. Yok bir şey yok.
Aa!
Ya.
Sakin sakin.
Tamam tamam küçük amına koydun teknenin amına.
Al. Çok kötü. Aşağıya vuracağım.
Kaptan beni düşürdün.
Ya biraz açıktan alayım dedim.
<laughs>
3, 4 delik var arkadaşlar.
Alamadım.
Kaptan.
İmdat.
Lan gemi düştü, çapaya atın. Adam geride kaldı. Ya
Boğulacağız.
Ne? Lan Burçay.
çapaya at, çapaya.
Ya böyle böyle.
Düştü.
Çevir çevir. Çevir. İt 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 it.
Hadi hadi.
Deniz kızı nerede?
Durdu mu?
Aa, bekle.
Durmadı oğlum.
Deniz kızı geldi.
Yelkenleri indir, yelkenleri indir, yelken.
Arkadaşlar gemi batacak.
İndirme yelkeni.
Aşağı gelir misiniz?
Ne oluyor oğlum?
Siktir lan!
<laughs>
<laughs>
Geldim kaptan. Kaptan geldim kaptan.
Amına koyayım tek nereden kalkılıyor bu?
Lanet olası Poseidon'un laneti üstüme.
Kaptan geldim, boşuna atıyorsun.